Sayın Bakanım, ben sorudan çok öncelikle hakikaten Hatay'ı gerçekten ben bu konuda öncelikle size teşekkür ediyorum. Günü geldiğinde en sert muhalefeti yapıyoruz. Ama bakıyorum ki muhalefet olarak en çok karşılanan bakan olarak tarihe girdiniz bu arada.
Evet.
Sizi tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten şöyle bir gerçeği konuşmak lazım arkadaşlar. Biz Sayın Valimizle biz gece gündüz buradaydık. Bir Hatay'a baktığımızda yüz yıllık bir kent iki dakikada yok oluyor ve iki dakika yok, iki dakikada yok olan bir kenti, yani yüz yıllık bir kenti iki yılda inşa etmek çok zordu. Hatta ben e, açıkçası bir muhalefet milletvekili olarak kürsüde en çok konuşanlardan biri olarak dedim ki, yani kendi kendime dedim, vallahi dedim zor yani beş altı yılda yeniden bunları inşa etmek. Ama hem siz hem ekibiniz, Yapı İşlerden sorumlu Genel Müdür Sayın Daire Başkanı olsun, diğer kentsel dönüşümlerden sorumlu yani başkanlar olsun, daire başkanları olsun. Özellikle on beş ilçemizde ben buna çok dikkat ettim. Sayın milletvekili arkadaşlarımız, AK Parti milletvekili arkadaşlarımız gerçekten de bu konuda olağanüstü bir çaba sarf ettiler. Bir vatandaşımızın mağdur olmaması konusunda sizin ekibinizin bu çalışmasını gerçekten takdir ediyorum ve ben Hatay halkı adına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben açıkçası bu kadar kısa bir sürede bu kadar e, yapının, bu kadar konutun yapılmasını beklemiyordum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, hem Samandağ'daki konu zaten e, yürütülüyor. E, hem de alacaklarla ilgili zaten arkadaşlarımız süreci takip ediyor. E, ama hani bizim görmeyip atladığımız bir şey varsa onu da bizim arkadaşlara doğrudan iletebilirsiniz. İnşallah onlarla beraber e, takip ediyor olacağız. Biz e, bunu birlikte yapıyoruz. Böyle düşünen arkadaşlarımızla, böyle düşünen e, vekilinden belediye başkanına, e, buradaki tüm depremzede kardeşlerimize kadar herkesin desteğiyle, e, emeğiyle yapıyoruz. E, buradaki başarı e, Hatay'ın e, bir ve beraber olmasıdır. E, Hatay'ın devletine, e, Sayın Cumhurbaşkanımıza tam anlamıyla güvenmesidir. E, biz de Hataylı kardeşlerimizi mahcup etmemek için bu mücadeleyi ortaya koyuyoruz. Vazifemizi yapıyoruz, şeref duyuyoruz ve ömrümüzün e, sonuna kadar da e, bu madalyayı göğsümüzde taşıyacağız. Hatay'ın bir hemşerisi kardeşi olarak.